Şimdi tekrar kapatıyorum yorumları çünkü yüzünüze geliyor. Evet, hoş geldiniz Nihal Hanım, değil mi?
Ay evet, merhaba Banu Hanım, iyi akşamlar, iyi geceler.
İyi akşamlar, iyi geceler, nasılsınız?
Ay hiç katılacağımı tahmin etmiyordum şansıma.
Ne güzel, çok tatlısınız. Hoş geldiniz. Süper. Ben de bunlara yeni başladım.
Hoş bulduk.
Böyle bir şey yapabileceğim hiç aklıma gelmemişti. Hep böyle teknik sorunlar oluyor.
Bana da sürpriz oldu, ev haliyle yakalandım size.
Olsun, olsun, rahat olun. Nedir sıkıntınız? Psikolojik mi, fiziksel mi?
Şu telefonu bir sabitleyeyim, tahmin edemedim, hazırlıksız yakalandım.
O zaman başka arkadaşınızı alayım. Siz yerleşin, sonra sizi alayım, olur mu?
Yok yok tamam, ben şimdi hazırım, daha şey yapmak istemiyorum.
Okey, tamam, anlaştık.
<laughs>
Hoş geldin tekrar. Ağrı mı, sızı mı, psikolojik bir şey mi?
Hoş. Ağrı fiziksel.
Fiziksel, tamam. Yerini söyleme. Geçsin istiyor musun?
Çok istiyorum.
Çok istiyorsun. Geçerse bana ne yapacaksın? Ne faydan olacak? Ne yararım olacak bana?
Ne isterseniz kahve, çay, yemek, börek.
Harikasın, tamam. Anlaştık. Börek istersem seni arayacağım. Diyeceğim ki bana börek yap. Tamam.
Tamam inşallah.
Etrafındakilere de söyle canım. Banu Hanım çok iyi yapıyor, iyileştiriyor de.
Zaten ablam önerdi beni, sizi bana.
Peki. Okey, tamam.
Çiçek Çınar.
Çiçek Hanım. Ha, onun da cumartesi günü 4'te bağlandı. İşte bu benim ikinci yayınım zaten.
Evet, dün.
Evet.
Aynen ablam önerdi sağ olsun.
Harikasın. Peki Çiçek Hanım. Ne renk sık o şey, ağrı ne renk?
Ağrı koyu renk, böyle içi su dolu gibi, yumurta kadar.
Bana elinde tarif eder misin? Göster, elinde göreyim ben onu. Böyle göster.
Şöyle hani yuvarlak yumurta gibi, içi böyle su dolu gibi 5-6 tane var ondan.
Tamam. Okey, tamam. Şimdi o şeyler ne renk dedin?
Böyle rengi değişiyor. Ya ağrı olunca değişiyor.
Tamam ama ne renklerde yani? Hayır, mesela mor mu, kırmızı mı, kahverengi mi, siyah mı, ne renk?
Kırmızı gibi. Açık böyle rengi.
Kırmızı gibi. Tamam. O şeylere lütfen elinde bakabilir misin? Gör onları. Kaç tane varsa gör onları. Böyle bana göster. Böyle göster. Tarif et lütfen. O şeylere bak, bak şimdi.
Evet.
O şeylere bak. Görüyor musun o şeyleri?
Evet görüyorum.
Hepsini görüyorsun. Ha?
Evet.
Tamam, sadece görmeye devam et. Renkleri değişiyor mu? Ağırlıkları değişiyor mu? Bak bakalım.
Değişsin istiyorum.
Onu istemiyor.
Ağırlıkları da.
Bir amaçla bakmayın lütfen. Sadece bakın onu. Görüyor musunuz? Bak tekrar soruyorum. Cevap verin. Söylediğim, sorduğum soruya. Görüyor musunuz?
Evet görüyorum.
Tamam. Gördükçe siz bir değişim oluyor mu?
Evet değişiyor.
Değişiyor. Nasıl, neye dönüşüyorlar? Nasıl oluyorlar? Küçülüyorlar mı? Büyüyorlar mı? Beyazlıyorlar mı?
Küçülüyor, hafifliyor.
Küçülüyor, hafifliyor. İyice bakın lütfen. Görün onları.
Evet, görüyorum.
Görün, tamam. O kadar. Bir değişim oldu mu?
Evet, küçüldü, hafifledi.
Tamam. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Böyle içi sıvı dolu dedin galiba, değil mi?
Evet, sıvı dolu içi.
Şöyle yere atıp patlatsana. Yere at.
Yani ben öyle hissediyorum. Öyle bir sıkıntı hissediyorum.
Tamam, ben de anladım. Yere at şimdi onları lütfen. At yere. At yere.
Attım.
Ama ellerinle göreyim ben. At yere, aşağıya bak.
Attım.
Bak patlat, üstlerine bas.
Baktım.
Bas üstlerine.
Bastım.
Patlasınlar. Bas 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 patlasınlar. Korkuyor musun basmaya?
Yok, korkmuyorum. Hayır, patlasınlar.
İyice patlat hepsini. Kaç tanesi pat pat patlat.
Patlattım.
Tamam. Şimdi o şey rahatsızlık veriyor mu? Bak bakalım.
Ellerimde mi?
Bilmiyorum. Hayır. Neredeydiyse ağrın. Orada var mı ağrı?
Yani yok.
Yoksa yoktur. Tamam.
Yok olsun.
Yok. Hayır. Var mı yok mu? Bana cevap verin. Var mı yok mu şu anda?
Var. Biraz. Biraz var. Biraz var.
Tamam. Ne kadar kaldı onu göster bana.
Böyle fındık kadar şöyle.
Tamam. Ha, şimdi o elindeki fındık şeye bakabilir misin? Gör onu lütfen.
Evet.
Elini göster. Ha, ne renk fındık gibi, ne renk?
Açılmış rengi, şeffaflaşmış biraz daha.
Peki katı mı sıvı mı gaz mı?
Katı.
Katı. Katı fındık gibi olan şeye bak lütfen.
Evet.
Bir işine yarıyor mu?
Hayır, hiçbir işime yaramıyor.
Hiç sıfır.
Sıfır.
Tamam, atsana o zaman yere gitsin.
Attım.
At, bak, at ama gerçekten şöyle uzağa at ama gitsin yani. Gör şöyle gittiğini.
Şöyle dışarı doğru atayım.
At tabii, dışarı at daha iyi. Pencereyi açıp atman daha iyiydi.
Pencereden attım.
Okey. Bak bakalım var mı?
Biraz.
Ne kadar kaldı?
Çok az kalmış.
Fındık kadar mı? Daha mı küçük, daha mı büyük?
Daha küçük fındıktan böyle biraz daha küçülmüş.
Tamam, o zaman al onu eline bak bakalım, gör. Al gör bakalım. Hı. Şimdi ne renk?
İyice şeffaf, beyaz.
Şeffaf beyaz, tamam. Seviyor musun sen onu?
Hayır.
Hiç sıfır seviyorsun.
Sıfır sevmiyorum.
Hiç sevmiyorsun. Peki biraz önce atarken korktun gibi geldi de onunla.
Ayağıma yapışacak diye <laughs>
Patlatırken korktun sen.
patlattım hepsini.
Tamam. Şimdi bak bakalım o elindeki ne renk? Minnoş olan şey, küçük olan şey ne renk?
Yok, rengi yok şu anda.
Peki ağırlığı var mı?
Yok.
Peki var mı sende sıkıntı? Bak bakalım.
Yok.
Kalmadı mı?
Kalmadı.
Okey, kalmamıştır o zaman. Arkadaşlar bir şey fark ediyor musunuz? O kadar şaşırıyor ki insanlar. Çok hoşuma gidiyor benim de.
Ve terledim şu an. Her yer açık esiyor. Çok terledim.
Teşekkür edemiyorlar. O çok hoşuma gidiyor. <laughs> Teşekkür yok işte, yok.
Evet, edemiyorum. Yok.
Rica, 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 rica ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
<laughs>
Çok sağ olun. Daha fazla tutmayayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Başka arkadaşlar da yararlansın.
Yok yok. Olur olur, yararlansın. Bir şey soracağım. Neredesiniz? Neresiniz?
Kocaeli İzmit.
Oo, uzaklardasınız. İyi.
Evet, ablam katılmıştı size. O önerdi. Nihal sen de dedi bir dedi bağlan, takip et dedi.
Okey. İyi, süpermiş. Harika.
Sayesinde.
YouTube'dan da seyredin, olur mu? YouTube'a da üye olun lütfen bak. Abone olun.
Zaten oradan da seyrediyorum. Instagram'da da takipteyim. Bütün videoları izledim.
Harikasınız. Harikasınız. Peki.
Tesadüf oldu.
Çok.
Şanslıyım. Teşekkürler.
Şimdi sıradakiler gelsin. Teşekkür ederim. Bay bay. Sağ ol.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ ol Ceniko. Bay bay.